Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Whit Ghost kanalına hoş geldiniz. Whit Ghost kanalında Minecraft Hunger Games'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi başlıyoruz. 2, 1. Yallah yallah, hadi saldır. Oo, ilkten diamond bulduk. İyi zırhlar da bulduk. Şuradan yardıralım. Lan çıkamadım ya zırhı giyerken. <laughs> Aa, kask için de sağ ol ya. Hiç yoktu vallahi. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi ilk bölüm Minecraft Hunger Games'in ilk bölümüne özel like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizin sayesinde daha iyi gelmeyi düşünüyorum. Şimdi abo adamın şeye çıktı. Baltası çıktı. Adam beni lime lime eder ya. Şurada yağdır. Sen benimle mi uğraşacaksın? Bak doğru, benimle mi uğraşacaksın ya? Git oradaki chest'i al işte. Ama cidden benimle uğraşısı var adamın ya. Bu çok kaşınıyor. Bir kılıç mılıç bulayım var ya, senin ağzını dağıtacağım ben, sen bekle. Lan bir git oğlum. Öyle yanımda mamda durma. Şuradaki chest'e bakalım. Almış öküz. Bari pusulada bir şeyimiz yarar belki. Tabi pusula yer gösterse çok daha şey yarayacaktı ama pusula da bir bok yer göstermiyor. Anca arkana gö, arkana dön, arkana dön. Nereye döneyim oğlum, Allah Allah. Hep arkana dön, hep arkana dön. <laughs> Neyse. Haydi bakalım. Lan bir kapıdan çıkamadım lan. Allah Allah. Bir kapıdan çıkamadım gitti la. Deli oğlum. Burada bir sürü chest var diye düşünüyorum ben ama. Umarım vardır. Bir de bu tarafa bakalım. Yok. Bir de şu tarafa bakalım. Yine yok. Bir de şu tarafa bakalım. Yine hiçbir bok yok. Bir de şu taraf... Adam gelmiyor değil mi? İyi gelmiyor. Ha bak. En sonunda. Ulan. Vere vere neler verdi. Ulan sen vere vere neler veriyorsun. Üf, oğlum bu hayalet ne lan böyle? Bak beni rahatsız ediyorsun gavat. Yürü git lan. Yürü git. Öküz şey. Bari bu tarafta da olsun da. Ya bir kılıçımız çıksın Allah aşkına. Adamlar şimdi bana gelecek. Beni dilimleyecekler. Doğrayacaklar. Şimdi kesin geliyorlar ya. Korkuyorum lan. Gelmeyin sakın buraya. Allah cezalarını verme. Şimdi gelip beni kesecekler ya. Lan sıçtık lan. Beni ağzımı burnumu dağıtacaklar. Beni limi limi kesecekler lan. Lan bir kılıç çık lan. Lan deli olacağım amına koyayım. <laughs> Ya bir kılıç çıkmıyor, bir şey olmuyor. Daha şuradan bir çıkmasını bile anca beceriyorum amına koyayım ya. Ne beceriksizim ya. Allah'ım ya. Bu taraf ne tarafıydı o? Bura nere lan? Aa, çatı. Burada var mı lan? Aha vallahi var. Hadi çık. Çık çık.
Ulan bir çubuk. Bir çubuk lazım. Allah cezanı vermeye. Lan bir çubuk. Ulan arkadan birisi var ya, bana bir şaplak atsın arkasına, arkadan biri bana. Böyle bir deli olurum ki. Üf. Üf üf. Ama inşallah da öyle bir şey olmaz yani. Hadi la. Başka bir chest daha. Bir çubuk. Allah aşkına bir çubuk. Yok yok yok. Yok arkadaş yok. Yok yok yok. Çubuk bulamayacağız herhalde ya. Lan bir çubuk lazım bana. Bir çubuk. Allah cezanı vermeye. Şuradan yardıralım bari ya. İn in yavaş yavaş. Canını indirmeden. <laughs> Lan deli olacağım lan. Lan kaçırdığım bir chest mes var mıdır ki acaba ya? La bir çubuk lazım Allah aşkına, Allah rızası için bir çubuk lazım, bir çubuk. Lan elmas kılıç yapacağım. İki elmasımız var, bir çubuğumuz yok. Bu ne biçim iş ya? Aa benim şey. Bu ne biçim iş ya? Olmaz ki ama ya. Ulan şuralarda bir yerde bir chest çıksın da içinden bir çubuk çıksın da. Ulan ulan ulan. Benim de böyle bahtsızlığım var işte ya. İki elmasım olur, bir çubuğum olmaz. Bir çubuğum olur, elmas ya da demir olmaz. Aha çıktı valla. Lan bahtsızım dedim, çıktı valla. <laughs> Buna ben ne bahtsızım diyeceğim. <laughs> Genelde çıkıyormuş artık. <laughs> Neyse şimdi orta nasıl bulacağız? Dur, şu tarafta vardır ya. Aynen aynen şuralar, şuradan adam beni kovalıyordu. Şuradan bir yardıralım. Ulan he, ağzınızı burnunuzu dağıtmaya geliyorum. Şu hayatı peşime takılmış. Beni sinirimi bozuyor ya. Oğlum senin işin gücün yok mu? Git benim peşimi bırak. Sen git lobiye git. Biraz oyun oyun oyna. Benimle uğraşma. Allah cezanı verme. Hadi peşim. Bu şey hile koruması falan mı? Bilmiyorum ki ya. Bu ne ya? Ben nereye gidiyorum lan? Şuradaydı değil mi orta? Lan sen ne bozuk pusulsun. Yürü git ya. Yürü git. Aa, ortada adam yok değil mi? Yok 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 yok. Allah lan ortada adam yok değil mi dedim. Vallahi çıktı. Allah cezanı vermiyor. Hayır. Hayır. Ya Allah cezanı vermiyor ya. Yürü git ya. Ben gidiyorum ya. Olmaz ki ama ya. Ulan ne güzel şey yapacaktık. Elmas kılıç yapacaktık ya. Ya bir git ya. Ama olmaz ki ya. Öf. Lan oğlum ne güzel elmas kılıç yapacaktım. Ama çok pis de korktum adam. Adam yok deme dedim. Bir adam arkadan bir şaplak attı. Abu ne korktum lan. <laughs> Gelme lan. Gelme. Ulan elmas kılıç yapsaydım orada var ya, senin ağzını burnunu dağıtırım. Adam demir set olmuş. Ben daha ne haldeyim. Deri botumuz var daha ya. Lan bu ne biçim iş ya. Bari bir zincir set olayım. Ortada değil değil mi bak? Adam ortaya falan mı koruyor? Ne yapmaya çalışıyor anlamadım ki ya. Çabuk lan, çabuk lan. Hadi lan. Çabuk.
Ya evet yaptım. En sonunda kaç kaç. Allah gelmiş adam, gelmiş adam. Kaç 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 kaç. Hayır, adam da elmas kılıç. Allah sıçtık abi. Gençler bir şey söyleyeyim mi? Biz bu eli kaybettik, ben size söyleyeyim. Adamın durumuna bak, bizim durumumuza bak. Böyle iş mi olur arkadaş ya? Heh, şimdi çıkar anca. Heh. Anca şimdi çıkar taş kılıç. Tam elmas kılıç yaptım ha. Başka ne zaman çıkar ki zaten? Değil mi? Başka ne zaman çıkar taş kılıç? Ulan acayip korkuyorum lan şimdi biri beni geri kesecek değil lan. Oo bu. Lan böyle iş olmaz ki ama ya. Öf. Böyle iş olmaz ki ama ya. Allah. Deathmatch mı başlıyor lan? Yok, deathmatch başlamayacak. İyi iyi. Bir kişi ölmesi lazım deathmatch başlaması için. Adamlar team değildir inşallah lan. <laughs> İnşallah adam team değildir lan. Allah sıçtık abi, sıçtık. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Cidden sıçtık. Bu halimizle. Adamlar bizi çok pis çiğnerler. Abu abi ya. Ben saklanayım burada en iyisi. <laughs> 22 dakika geçsin. <laughs> 22 dakika geçsin. Sonra tamamdır. Bitti. Ya abi adamlar team'dir yani. En iyisi kaçmak. Başka yolu yok ki yani. Adamlar kesemem. Bir de adamlar demir set elmas kılıç olmuş. Daha ne? Hiç boh yapamam ben adamlara. Adamlar canlarını bile indiremem. Aslında indiririm. O kadar da ezik değiliz yani. Üf abi ya. Şu balığımıza bak ya. Adamlar çoktan demir set olmuş. Elmas kılıç almış. Biz daha yine elmas kılıç alıp seviniyoruz. Aa, bir ayakkabı eksik. Bir ayakkabı eksik. Öleceksin oğlum. Öleceksin. Gel buraya. Sen buraya gel oğlum. Buraya gel oğlum. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Ağzını dağıtacağım seni. Sen kime artistlik yapıyorsun oğlum? Ha? Sen kime artistlik yapıyorsun? Oğlum sen adam ol. Adam ol. Ağzını dağıtırım ha. Oha. Ana kırılıyormuş. <laughs> Tohum geldi. Evet. Sinsice. Kimse yok değil mi? Aynen. Hayal hala peşimi bırakmıyorsun ya. Lan senin yüzünden görüyorlar beni var ya. Lan yürü git peşimden, yürü git. Yürü git. Oğlum yürü git lan. Oha adam ne hızlı lan. Bence bu hile koruması arkadaşlar. Adamın bir de ortası var ya. Adam beni öldürecek. Lan arkamdan arkamdan çıkmaz. Sonra. Şuradan şöyle bir yağdıralım. Kimse yok mu? Lan bak arkadan arkadan gelmeyin. Ağzınızı dağıtırım ha. Ödümü kopartıyorsunuz lan. Kimse yok mu? Beni arıyorlar bunca. Bence bunlar beni arıyorlar. Ben söyleyeyim. İyi siz beni aramayın. Devam edin. <laughs> Maç bitsin. Eğer cidden arkadaşlar, eğer teamlerse ben cidden kaçarım. <laughs> Videoda durdurun siz sıkılmayın diye. Ama inşallah tabii team değillerse umarım. Ulan bak teamseniz gidin birbirinizi kesin. Beni hiç aramakla uğraşmayın. Ben bulunmam. Ben çok iyi bir kaçarım. Ben saklambaçta 1000 numarayımdır.
Lan oğlum. Lan cidden kimse yok mu lan? Aha. Aha öldürdü adamı. Aham da adamı öldürdü. Aha deathmatch başlıyor. Sıçtık, sıçtık. Sıçtık, sıçtık. Adam inşallah makroya da hack değildir de. Ağzımızı burnumuzu dağıtmaz. Morklar içinde bırakmaz inşallah bizi. Sıçtık, sıçtık şimdi sıçtık. Adam bizi yiyecek. Hem de lime lime yaparak yiyecek. Lan bir chest yok mu hiçbir yerde? Beni sinir etme, dalarım ağız burun ha. Lan yok mu lan chest? Bir ayakkabı var buldum da eşit olarak adamla ya. Üf, Allah kahretmesin ya. Ama maske ama ya. Of. Yok arkadaş yok. Tamam ben şimdi sıçtım. GG'yim ben. Tamam GG'yim. Belli. Belli. GG'yim aha. Ama olmaz ki ya. <laughs> Merhaba. Sıçtık abi. Daha yememiz bile yok ya. Abi adamın neyi var ya? Abi oha oyunda ha düzeldi. Oh, ah, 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 ah. Hadi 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 olmaz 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 oha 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 ama olmaz ki ya, olmaz ki ya, olmaz ki ya, adam izliyoruz ha biz. <laughs> Makro. <laughs> Makro değil. Neyse arkadaşlar, ilk bölümün sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.